Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu oyunu hatırlamayan yoktur. Oyun bayağı çok eski. Benim bir hesabımda iyi patladı. Bu hesabımda kasacağım. Bu bir hesabım iCloud'un açık olduğu için bulamadım. Yani geçmiş olsun, alırım. Arkadaşlar biliyorsun Android'im var benim. Şimdi bu kısa çıkmam lazım. Bu oyunun galiba adı yanımdan çıktı. Abi bu oyunu çok eskiden oynardım ben bunu. Zaten adım da değil. Aynı orta koymuşum. Galiba hesabım anneymiş. Çünkü adı yani koydu yani. Bir de bu adı yani sadece çünkü eski adım da böyleydi. Aynı şekilde el böyleydi. El böyleydi. Hadi gidelim, hadi. Vurun vurun vurun. Bayağı sıkıştırdık onları. Ha, ben onu yok ettim ya. Yok ettim. Lan sen ne olacaksın? Şerefsiz. Gel lan buraya. Arkadaşlar yarın okulum var. Yani bizim okulumuz tatil oldu. Bilmiyorum. Niye? Ne kırmadım oluyor? Gel lan buraya. Koş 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 koş. Koş koş koş. Görmüyor ki. Ada. İnşallah olmuyor. Ortaya alalım, ortaya alalım arkadaşlar. Ortaya alalım. Of ya, iyi deniz yaptık ama. Şimdi buradan bakalım. Bunu bastığım zaman görüyor musunuz? Bu çıktı şu an. İniyor lan, kafasına düşecek. Ah be, korumadaymışlar. Konulara bakınız yani oyun güçlü galiba. Arkadaş oyun pro pro yani aynı Fortnite gibi başladığınızda Conquer gibi gelen. Onları yok ettim yapıyorum. Yallah yerindeyiz. Of, geç kaldım galiba. <laughs> Hadi ama kendimizi korumak için de yolladık. Biz nerede olarak nerede aslansı. Tamam, şimdi kontrolüm altında. Şimdi biraz çaktığımız zaman naneyi yediler. Böyle yetmeyecek mi kafasına aldı? Görüyor musun? Bayağı bakıyor zaten. Ananın olanı. Bacının teyzeni. Ben burada öyle kimse bana bir şey yapabilir mi?
Görebilirim galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Onun koruması var ya. Vurmasın vurmasın Allah vurmasın. Ondan korkuyorum kadar. Ha, nerede bu? Aga. Ama zaten nerede? Bayağı hasar yedim görüyorsanız. Böyle etrafta kırmızı şeyler var ya, işte nerede yediğim hasarı gösteriyor. Oğlum nesiniz be siz? Heh, yakın yerde olduk. Tamam arkadaşlar, şimdi bu en sevdiğim adam, robot adam diyorum. <laughs> En sevdiğim robot. Tutmam lazım çünkü canıma bakın. Canım aynen alfabe gibi gidiyor. Arkadaşlar like abone atın var ya, yarın okul var, saate bak kaçta, saat kaçta. Saat üç olacak da sizin için yeni videolar üretiyorum. Bir like'ınızı da abonenizi zili açmayı unutmayın. Bir de yorum yapmayı unutmayın. Hadi ke baba ke vurduk be. Hadi. Normalde da bir bok yok ya. Bakın görüyorsunuz ne kadar ama. Ay, bayağı yorduk galiba onları. Tamam, biz bir A B C çektik onlardan. Bakın A B E'yi aldık. C'den de onları da. C'den de ben halledeceğim. Ne oldu? Sıfır olduk arkadaşlar. Oğlum bu ne? <laughs> Bakın oyunun adı bu da. Oo, parayı. Aga parayı. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Like, abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Böyle karakterlerim var bakın. Dur geldi lan. Arkadaşlar like atın. Çok seviyorsunuz. Bakın.